Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ebediyete irtihalinizin 84. yıl dönümünde sizi şükranla yad etmek üzere huzurunuzdayız. Deva Partisi kadroları olarak tam demokrasi hedefiyle yola çıktık. Sizin ve yol arkadaşlarınızın kararlılığı ve mücadelesi sonucunda kurduğunuz Cumhuriyetimizi 100. yılında çoğulcu, katılımcı ve özgürlükçü bir yönetimle taçlandıracağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin pusulası şaşmayacak kadar güçlüdür. Bu pusula bizim emin ellerimizdedir. Tarihi yolculuğu 21. yüzyılda demokrasi ve atılım ruhuyla başarıya kavuşturmak yeni nesillere borcumuzdur. Ruhunuz şad olsun. Ali Babacan, Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı.